Masalın başlasın, rüyan canlansın. Burası Renkli Rüyalar Diyarı.
Ormanın kalbinde, gökyüzünün yıldızlarla en parlak göründüğü Yıldızlı Vadi uzanıyordu. Her gece ağaçların tepelerine konan ateş böcekleri vadide bir masal atmosferi yaratırdı. Bu gece ise vadinin her köşesinden neşe dolu sesler yükseliyordu. Çünkü Ulu Baykuş beş cesur arkadaşı seçerek büyük bir göreve davet etmeyi planlıyordu. Pati ağaçların altında oyun oynarken gökyüzüne baktı. Bir ışık hüzmesi ona doğru süzüldü. Ulu'nun altın tüylü kanatlarının ay ışığında parıldadığını gördü. "Pati," dedi Ulu alçak, sakin sesiyle. "Yıldızlı Vadi'nin kalbi soluyor. Gece çiçeği solmaya başlamış, ağlayan rüzgar uzak diyarlardan yardım bekliyor." Pati önce şaşırdı, sonra ürperdi. Tam o sırada dalların arasında Tüy belirdi. "Beni de çağırdın değil mi Ulu?" diye sordu yaramaz bir gülümsemeyle. Ulu başını salladı ve derin bir nefes aldı. "Sadece ikiniz değil, arkanızdan Nil, fil dişi ve en sonunda da penceresine vuran ay ışığıyla beni izleyen o zarif yaratığı çağırdım." Tüy merakla kulaklarını dikti. Pati heyecanlandı. "O kim?" dedi. Tam o anda su sesi yükseldi. Nil vadinin küçük göletinde zıplayarak geldi. Ardından yavaş adımlarla fil dişi, kocaman kulaklarını heyecanla çırparak yaklaştı. Ve son olarak göl kıyısındaki büyük çınarın dalında gürbüz bir gölge belirdi. Bilge Ulu'nun gölgesiydi. Beşli bir araya geldiğinde Ulu anlatmaya başladı. "Gece çiçeği vadimizin kalbi. Eğer solarsa tüm canlıların umut ışığı söner. Onu vadinin en uzak batısındaki ayna mağarasında bulacağız. Yol uzun, tehlikeli ama birlikte başarabiliriz." Arkadaşların gözlerindeki korku, Ulu'nun güven veren bakışıyla paradı. Macera başlıyordu. Sabahın ilk ışıklarıyla beşli Yıldızlı Vadi'den ayrıldı. Yol boyunca Pati neşeyle kuyruğunu sallıyor. Tüy çevik adımlarla dalların üzerinden zıplıyordu. Nil, nehir boyunca onlara eşlik ediyor, fil dişi ise güçlü ayaklarıyla tümünü koruyordu. Birinci durak, fısıldayan çayır. Çayırda rüzgar öyle hızlı esiyordu ki otlar adeta birbirleriyle fısıldaşıyordu. Pati başını çevirip işitti. "Yavaşlayın, zaman daralıyor." Tüy bir yaprağın altındaki gizli haritayı buldu. Harita, ayna mağarasına giden üç kapıyı ve her kapının karşısına dikilmiş bilmece taşlarını gösteriyordu. "İlk kapıyı bulmak zor değil," dedi Tüy gururla. İkinci durak, ışıltılı çam ormanı. Gölgeli ağaçların arasından geçerken her adımda dallar kristal taneleri gibi parıldıyordu. Nil serin sudan esinlenerek dallarda biriken su damlalarını şarkıya dönüştürdü. O an anlayıp gittiler ki bu ormanı geçmek için bir şarkı lazımmış.
Fil dişinin derin sesiyle beşli, bulutların üstüne kadar uzanan bir melodi tutturdu. Şarkı bittiğinde ağaçlar yol vermişti. Yolculuk ilerledikçe dayanışma arkadaşlığı güçlendirdi. Tehlikeler yakın, umutsa yüreklerinde büyüyordu.
Harita ikinci kapının bir nehrin ötesinde olduğunu söylüyordu. Nehir o kadar genişti ki bakınca mavi bir uçurum gibi görünüyordu.
Pati'nin kalbi hızla atarken Nil suya dalıp karşı kıyıya doğru güçlü bir akıntıya karşı yüzmeye başladı. "Ben köprüyüm!" diye neşeyle bağırdı Nil. Diğerleri Nil'in sırtına çıktı. Tüy ince ve çevik olduğundan fil dişinin kulaklarına asıldı. Pati ve Ulu ise Nil'in geniş sırtında dengede durdular. Karşı kıyıya vardıklarında birbirlerine birbirlerine sarıldılar. Zorluklar arkadaşlıklarını daha da sağlamlaştırmıştı. Tam ilerlerken suyun içinden hüzünlü bir melodi yükseldi. Bir su perisi ağlıyor, perinin gözyaşları nehre karışıp akıntıyı güçlendiriyordu. Fil dişi nazikçe su perisine yaklaştı. "Neden ağlıyorsun?" diye sordu. "Orman kuraklıktan soluyor," dedi perinin sesi. "Gece çiçeğini kaybedersek her şeyin sonu gelecek." Peri onlara rehberlik edecek, üçüncü kapının yerini gösterecekti. Ama karşılığında vadideki eski gölü yeniden doldurmalarını istedi. Beş arkadaş, su perisinin sihirli düdüğünü alarak geri döndüler. Kurumuş gölü birlikte canlandırdılar. Göl dalgalanırken yavaşça su perisi gülümsedi ve üçüncü kapının yerini fısıldadı.
Haritada üçüncü kapının gizli olduğu sisli kanyon yazıyordu.
Sis, güneşin ışığını kırıp her şeyi bulanıklaştırıyordu. Ulu'nun bilge bakışıyla taşın üzerine eğildiler. "Ben hep karanlıkta parlarım ama yıldızlarla beslenirim. Kimim ben?" Pati düşündü. "Ay ışığı." Ulu onayladı, taş parladı ve sis dağıldı. Karşılarında sisler arasında kaybolmuş kayıp vadi belirdi. Vadi gökkuşağı renklerinde bitkilerle doluydu. Dördüncü kapıyı ararken bir bilmece daha. "Hayvanların kalbinde beni bulursun. Adımın ilk harfi kuşlardan gelir, son harfi sudan." Tüy su kuşu sesleri taklit etti, Nil ise tiz bir cıvıltı çıkardı. Doğru cevap kuş su, kuş suyu yani Yusufçuk oldu. Taş açıldı, Beşli Ayna mağarasının girişine bir adım daha yaklaştı. Ayna mağarasına vardıklarında içeri girmek için son bir cesaret gösterisi gerekiyordu. Mağaranın duvarları kristal aynalardan örülmüştü. Her adım onlar hakkında bir sır fısıldıyordu. Ulu yavaşça seslendi. "Gerçeği görmek isteyen cesur olmalı." Pati öne çıktı. Kalbini dinledi. Tüy yanındaydı. Nil ve fil dişi omuz omuza. Aynalar içindeki yansımalarını izledikçe korkuları silinip cesaretleri büyüdü.
Mağaranın derinliklerinde tek bir ışık parlıyordu. Gece çiçeği. Solgun ve kolları çöküktü. Ulu, gecenin ilk yıldızını çağırmak için kanatlarını açtı. Yıldız tozu ayaklarımıza doldu. Beş arkadaş sırayla çiçeğin çevresinde el ele durdu ve içten bir dilek tuttu. Vadimizi yaşat. Bir anda mağara ışıkla doldu. Gece çiçeği parlak lacivertten altın sarısına dönüştü. Dalga dalga sihri tüm vadiye yayıldı. Ağaçlar yeniden yeşerdi. Nehirler coştu. Vadinin canlıları bir şenlik ateşi yaktı. Yıldızlı Vadi bir daha asla solmadı. Beş cesur yürek sayesinde umut her köşesinde yeniden yeşerdi. Pati, Tüy, Nil, Fildişi ve Ulu her dolunayda bir araya gelip hikayelerini yeni kuşaklara anlattı. Ve vadideki ateş böcekleri her gece ateş böcekleri değil, umutla parlayan yıldız tozlarının yeryüzündeki yansımaları olmuştu.